Herkese merhaba arkadaşlar. Daha önceden Goldmaster LED fenerle ilgili arızalıydı ve üzerinde eskimiş olan aküsünü değişimini yapmıştım. 6 volt 4 amper bir akü vardı üzerinde. Biliyorsunuz bu tarz led fenerler, ışıldaklar, bunun gibi akülü olan cihazlar zamanla üzerindeki akülerde azalma ya da bozulma oluyor. Bunlar akülerden kurtularak yerine yeni nesil li-ion pillerden koyarak bunları kullanmaya devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bununla ilgili arızası ve akü değişimi ile ilgili daha önceden yaptıklarım kanalımda ve mevcut arkadaşlar. İçerisinden çıkartmış olduğum 6 volt 4 amper yaklaşık akünün yerine 2 adet li-ion pili seri bağlamıştım arkadaşlar. Yaklaşık 8 voltluk bir voltajda rahatlıkla çalıştırabiliyordum. Ama bu proje bitmemişti. Çünkü bu pillerin şarj edilebilmesi için bana bir tane şarj modülü gerekiyordu. Ve ben buradaki led feneri çalıştırırken tek pilden yararlanmak istiyorum. Ya da paralel iki pil bağlayabilirsiniz arkadaşlar amperini arttırmak için. Ben tek pille yapmak istiyorum. Şimdi burada yapma amacım şu. Tek pilin burada devresini çizdim. Şuradaki benim modülümün üzerine bakarsanız B artı ve B eksi yazan uçlarını pilin artı ve eksisine bağlıyorum. Zaten pilin artısı ve eksisi belli. Pilin artısına ve eksisine bağlıyorum. Output çıkışlarını da buradan benim burada dc-dc çevirici voltaj regülatörüm var arkadaşlar. Çeviricidir bu. Girişine gelen voltaj değerini, yani 3 ile 35 volt arasında voltaj değeri uygulayabiliyorsunuz girişine. Bunun çıkışına istediğiniz voltaj değerini buradaki potansiyometre ayarını yaparak istediğiniz voltaj değerini alıyorsunuz output çıkışında ve buradaki ledlerin yanması için 6 volt ideal voltajı elde ediyoruz böylece. Dediğim gibi devre bu kadar basit arkadaşlar. Burada tek pille yaptığım için pilimin şarj olabilmesi için burada görmüş olduğunuz HV107 şarj modülünü kullanıyorum. Ve de buradaki pilin 3.7 voltluk çıkış voltajını, yaklaşık 4 voltluk çıkış voltajını artırabilmek için de XT6909 dediğimiz buradaki dc-dc çeviriciyi kullanıyorum arkadaşlar. Buradaki amaç dediğim gibi girişindeki 4 voltu çıkışından 6 voltu elde etmek için kullanıyorum ve buradaki led fenerimi rahatlıkla hem şarj edebilirim pilini hem de çalıştırabilirim. Şöyle ki fenerimi göstereyim arkadaşlar. Bunun içinde bağlantıya şöyle buradan micro USB olarak içerisine aynı modülden koydum. USB olarak şarj ediyorum ve şurada ledini görüyorsunuz. Bakın.
Bakın kapandı. Şarja takıyorum. Bakın LED'i yandı. İki tane uyarı LED'i koydum arkadaşlar. Buradaki kırmızı LED benim şarj olduğunu gösteriyor. Bunu nereden aldım? Bunu bu modülün üzerinde şurada iki tane LED'i var üzerinde görüyorsunuz. Bu LED'lerden bir tanesi şarj olduğunu gösteriyor. Bir tanesi de şarjı azaldığını gösteriyor. Kırmızı olan şarj olduğunu gösteriyor. Ben buraya yeşil taktım arkadaşlar. Yeşil de burada eğer pilimizin voltajı düşerse bunu bize uyarı olarak gösterecek. Bu nedenle iki tane LED çıkışı yaptım fenere. Bir de micro USB olarak şarj etmek için şöyle bir oradan bir delik açtım arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de bunu rahatlıkla bu şekilde projelerinizde kullanabilirsiniz. Sizinle paylaşmak istedim. Bakın şöyle açtığım zaman görüyorsunuz. Bakın LED'ler. Bakın ön LED. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu rahatlıkla sizler de kullanma şansınız var. Led fener etrafımızdaki vidalarımızı söktük. Sadece fenerimi ikiye ayırdım arkadaşlar. Şimdi buradan daha önceden buraya takmış olduğum iki adet li-ion pilim vardı arkadaşlar. Bunları sökeyim. Bunun altında daha önceden bir akü vardı. Bu aküyü iptal ettim. Dediğim gibi videoda izleyebilirsiniz. Zor bir işlem değil zaten. Bu tarz ledlerinizi, ışıldaklarınızı atmayın arkadaşlar. Bunların üzerinde genelde akülerde sıkıntı oluyor. Şişme ya da eskime gibi. Bunları buradan alarak üzerlerine li-ion pilleri ve bir şarj modülüyle beraber bunları yine kullanmaya devam edebilirsiniz. Yani bunları çok fazla atıldığını görüyorum. Atılmaması daha iyi. Bakın bu şekilde iki adet pili aküden çıkarttım, yere bağlamışım arkadaşlar. Bunu daha önceden seri bağlamışım. Pilleri birbirine seri bağlamışım. Önce pillerimizi sökelim. Bu anakart üzerinden gelen artı ve eksi piller için. Bir de piller üzerinde söküm yaparken arkadaşlar çok fazla tutmamaya çalışın. Yani piller üzerinde sıkıntı olur. Pille ilgili bozulmasına bile sebep olabilir. Bunlar zaten puntolu, benim daha önceden laptop bataryalarından çıkarttığım piller. Bunları bir kenara koyuyorum. Bu tarz geri dönüşümlerde sık sık bunları kullanıyorum arkadaşlar. Potansiyometreyi çevirdiğim zaman bakın biraz çevirelim. Bakalım kaç volt olacak. Evet bakın çevirdim. Tekrar değdirelim. Eksi ve artıya dikkat ederek değdiriyorum. Şöyle. Şöyle getireyim arkadaşlar. Tekrar değdirelim.
Bakın 7.10 volta çıktı. Bakın 7.17 volt. Yani ben buradaki potansiyometreyi istediğim gibi oynadığım zaman benim çıkış voltajım ne kadar ihtiyacım varsa bunu buradan ayarlayabiliyorum. Bu bana ne gibi bir artı sağlıyor? Sadece led fener için düşünmeyin. Bu tarz projelerinizi hem bir şarj modülüyle beraber, buradaki şarj modülüyle beraber hem pilinizi şarj edebiliyor olacaksınız. Hem de bu output çıkışlarından almış olduğunuz sürekli pil voltajını yükselterek istediğiniz devreyi çalıştırma şansı bize sunuyor arkadaşlar. Bakın bu kadar basit bir devre. Bunu kullanarak istediğiniz çıkışı alıyorsunuz. Tek pil üzerinden istediğiniz devreyi çalıştırma şansı oluyor arkadaşlar. Siz eğer bu dc-dc dönüştürücüyü kullanmamış olsaydınız buraya daha fazla li-ion pil kullanmanız gerekiyordu ve bunun için de BMS devrelerine ihtiyaç duyacaksınız. Bu sefer hem maliyeti yükselteceksiniz arkadaşlar, hem de bunları yer kaplama olayı da var. Çünkü piller ve BMS buraya sığmayabilir bazı yerlere. Bu nedenle bunu böyle birleştirip küçük bir devre haline getirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, buradaki bağlantı şemasına bakarak yapmak istediğim devre bu. Çevirici çıkışlarını bataryaya veriyorum pilime. Output çıkışlarımı da DC'nin in girişlerine veriyorum, artı eksisine dikkat ederek. Çıkış voltajlarından da potansiyometre üzerinden ayarlayarak istediğim voltajı elde ediyorum. Şimdi üzerinde 7.10 volt var arkadaşlar. Potansiyometreyi değiştirmeyeceğim. LED'imi bakalım açıp kapatalım. Şu an için çalıştırıyor mu tek pil, bir bakalım. Açıyorum. Bakın. Kapatıyorum. Açıyorum. Bunu tek pille çalıştırma şansınız yok. Şu önündeki LED'ine bakalım şuna. Bakın bu da çalışıyor. Bakın. Yani ben aslında buna ne gibi bir avantaj sağlıyor? Yani ben burada tek pille 6 volt 7 voltluk bir led fazlasıyla, bakın üzerinde epeyce bir led var arkadaşlar. Bu ledleri tek pille çalıştırma şansınız yok. Devre üzerindeki son bağlantılarımızı yaptık. Buraya bunları çift taraflı bantla yapıştırdım. LED'lerin üzerinden de buraya dışarıdan görünebilmesi için bakın buraya kırmızı led ve şarj durumu bittiği gösteren bir led çıkarttım arkadaşlar. Bir yeşil bir de kırmızı bir led. Kırmızı led şarj olduğunu gösteriyor. Şarj durumu düştüğü zaman buradaki yeşil ledle bunu bize dışarıdan gösterecek arkadaşlar. Sizler de led fenerleriniz üzerinden sökmüş olduğunuz akülerin yerine tek li-ion pil, şarj modülü ve dc-dc çevirici koyarak istenilen çıkış voltajını ayarlıyorsunuz ve ledleri çalıştırma şansı oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki devreye Üzerinden bağlantıları görüyorsunuz. Modülün batarya uçlarını pile, output uçlarını çeviricinin girişlerine, çıkış voltajında potansiyometre üzerinden kaç volta ihtiyacınız varsa ayarlayıp istenilen LED'i, ışıldak, bu tarz benzeri akülerini söktüğünüz alanlara li-ion pille şarj ederek kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha önceden yapmış olduğum bu projeyi tamamlamış oluyorum böylece. Hem de şarj modülü takmış oldum. Bu videoyu da seyredebilirsiniz kanalımda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi seyirler.